Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Orhun'dan ve her şeyden uzaklaşmak istedi. Ama Hira hiçbir yere gidemeyecek. Ali hastalanacak ve Hira hastaneye tekrar gelecek. Orhun ve Hira hastanede Ali için endişelenecek. Ama her ikisi de birbirinden uzak duracak. Afife Orhun'un Hira'yı hayatından, hatta Orhun'un düşüncelerinden bile Hira'yı çıkarttığını düşünüyor. Ama Hira hem Orhun'un hayatına hem de konağa geri dönüyor. Hira'nın konağa dönmesini ben de sizin gibi hiç istemedim. Ama biraz şöyle düşünmeye başladım. Belki de Hira konağa dönerek hem Neva ve hem de Afife'ye hak ettiği gibi davranır. Hem de Hira Neva'nın kurduğu tuzağı anlayıp masum olduğunu bir şekilde ispat edebilir. Her ne olursa olsun Hira Orhun'u kolay kolay affetmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Neva yılanı Hira'nın konağa döndüğünü görünce çılgına dönecek. Neva, Orhun ve Hira'nın birbiriyle yeniden yakınlaşabileceğini düşünecek. Anlayacağınız yılan Neva, Perihan'la bir olup Hira'ya yeni tuzaklar hazırlayacak. Ama Hira bu kez sadece Ali ile ilgilenecek ve Hira herkese karşı dikkatli olacak. Afife Hira'nın nasıl olur da utanmadan yüzlerine baktığını soracak. Hira kim neye istiyorsa inanabilir diyerek bir kez daha masum olduğunu söyleyecek. Orhun ve Hira Ali'nin mutluluğu için rol yapacak. Yani bizimkiler evcilik oynayacak. Orhun Hira'yı hayallere kapılmamasını söyleyerek asla affetmeyeceğini söyleyecek. Ben Hira'nın bu kez sessiz kalmasını istemiyorum. Umarım Hira şöyle der. Umarım Hira affedilmeye ihtiyacı olmadığını, çünkü yanlış bir şey yapmadığını söylemesini istiyorum. Hatta Hira'nın kendisine güvenmeyen Orhun'u hayatında istemediğini söylemesini de istiyorum. Çünkü Orhun'un canının yanmasını istiyorum. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.